Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. İbrahim Çelikkol, eşi Mihre Çelikkol ve çocukları Ali Bebek'ten yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Biliyorum İbrahim Çelikkol'un ailesini çok beğeniyorsunuz ve bu yüzden de onların sık sık fotolarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ali Bebek'in yüzünü çok da göstermeseler de ama onunla olan fotoları sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. İbrahim Çelikkol gerçekten de mükemmel bir oyuncu. İşinde mükemmel olduğu gibi bir aile babası gibi gerçekten de çok iyi. Eşine, çocuğuna çok iyi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.